Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde meydana gelen kazada minibüsün şarampole devrilmesi sonucu 6'sı çocuk, 7 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre, Adnan Bozak yönetimindeki 27 VZ 528 plakalı minibüs, Siverek Adıyaman Karayolu'nun 25. kilometresinde devam eden yol çalışması nedeniyle sürücünün kontrolünden çıktı. Sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği minibüs, yoldan çıkarak şarampole devrildi. Kazada sürücü ile minibüsteki isimleri öğrenilemeyen 6 çocuk yaralandı. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda ambulans ile itfaiye ekibi sevk edildi. Yaralılar, 112 acil servis ekipleri tarafından Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralıların sağlık durumu hakkında bilgi alınamazken minibüsün Van'dan Adıyaman'a gittiği öğrenildi.